Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyorum? Counter'a benzeyen bir oyun. Spell Forges Group 2 diye bir isim yazıyor burada. Bunu oynayacağız arkadaşlar bugün de. Yarın da artık Brawl Stars videosu oynayacağız. Ama tabi biriniz başka bir şey oyun ismi yazmazsa Brawl Stars'ta devam edeceğiz. Ben oynadım, muhteşem bir oyun. Muhteşem. Mükemmel. Lan ne oldu? Yanlış düğmeye bastım. Başlat. Arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musun? Elime bir tane silah alıyorum. Bir de şundan alıyorum bak. Alışveriş. Bak şundan alıyorum. Şundan alıyorum. Bir tane şundan alıyorum. Geri diyorum. Sonra ne alıyorum? Kaç lira kaldıysa ona göre silah alıyorum. Mesela 700. Güzel silah. Al şunu. Adamları bu kör ediyor arkadaşlar. Ha böyle böyle ateş ediyorlar sağa sola. O yüzden bunu <laughs> kullanacağım ben. Videodan önce de hep oynuyordum. Hep bunu kullanıyordum. Aa nerede lan? Aa, oyun kasıyor. Oyun ha. Normalde adamlar hep gelirdi. Ne oldu? Ne oradalar galiba. O öldürmüş. Lan dur. Bir kişi almam lazım. Bir kişi alayım be. Kesin bunlar aşağı indi. Yakacağım lan sizi molotofla. Burada mısınız? Burada mısınız lan? Nerede yoklar? Bizim askeri buradan öldürmüşler ama. Lan kendimi yakarım bak. Ver şu tabancayı. 3 kişi kaldı arkadaşlar. 3 biz kaldık, 3 onlar kaldı. Yukarıda yazıyor zaten. Aha. Çüş. Ya bu ne? Terörist. Bir burada, iki orada, üçüncü de arkada. Aa, ne saçma ya. Üçü de sniper mı bunların? Teröristler kazandı. Olamaz. Durun bakayım. Durun bakayım. Şunu alayım. Şuna ver şunu. Geri. Şu alabiliyor mu? 500. Al bakalım. Yaktım sizi. Geliyorum lan size. Geliyorum size. Pompalımı da aldım, geliyorum size. Oradalar mı lan? Ha, uy. Kör ol lan. Olmadı mı lan? Nasıl ya? Nasıl? Yanlış bomba galiba. Bakayım. Yok, yanlış bombaymış. <laughs> Yanlış bombayı almışım.
O sis bombası benim kullandığım şey bombasıydı. Kör eden bir bomba. Bomba. Kendi kendime sıkmıştım yanlışlıkla. Kendim kör etmiştim. Hadi bakalım başlayalım, başlayalım, başlayalım. Reklam ne reklam, ne yapayım ben bunu ya. Çekil, çekil, şurası. Çekil ha, başladı. Silah. Nerede beleş? Mertcan oraya yerleş. İyi uydu. Dur şey almayı unuttum neyse artık Allah ne verdiyse alacağız. Allah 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 ne verdin Allah ben ha. Boş boş sıkıyorum anca. Uy, aha, Allah başka bir yer. Nerede lan? Ha, orada. Dır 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 dır. Uy canavar. Bizde sniper var. Canavar işte, anti teröristler. Biz anti terörist müyüz? Allah Allah. Anti terörist biz. Dur şey alacağım kes. Geliyorum size. Şu bomba şuydu. Evet. Bu kez doğruyu aldım, geliyorum. Doğru şeyi aldım. Gidelim lan. Geber. Şuradaki olmadı arkadaş. Bir dakika size göster. Aha. Gelmiş lan. Seni molotofla yakacağım diyecektim ama öldü. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun sen? Maske takmış adam. Korkunç. Bak şu kaslara bak. Kaslı adamsın ha. Ama teröristsin. Terörist olduğun için kötü bir şey. Ver şundan. Şundan da ver. Ver, ver. Her şeyi ver. Bu kez molotof atacağım lan size. Yakacağım sizi. Bu son maç olsun mu olmasın. Daha yeni başladım videoya. 2-3 maç daha atayım bırakayım. Neredesiniz lan, yakacağım sizi, gelin buraya. Gelin buraya. Oradalar mı lan? Dur onu ben yakacağım. Aha iki kişiymiş. Aha yaktım onları. Ah be, biraz daha ileriymiş. Ben niye tutturamıyorum? Allah'ım ne saçma bir oyun ya. Adama kaç şarjörü boşalttım, adam ölmedi. Ha şimdi oldu. Şunu oy. Hepsini ben öldürdüm. Hepsini. Evet, iki kişi öldürünce hepsini ben öldürmüş oluyorum. Ah be ah, silah alamadım. Yakacağım sizi bu kez. Bu kez becereceğim. Ama ilk önce kör edeceğim. Sonra bum bum yakacağım. Geliyorum ulan, oradalar mı? Şuraya at. Şöyle de yak. Bak bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir dakika. Bakın arkadaş abi öyle böyle sıkıyordu. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Oraya bak, yaklaşmayın siz, bak yan kendi kendi takım arasını yaptım. Ne var sende? Bombik. Sende daha iyisi var.
Askerlerim saldırın. Bunlar benim asker arkadaşlar, bunların hepsi bot. O yüzden botlar biraz şey oynuyor. Güçlü oynuyorlar. Sizi kör etmeye geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Siz gelin ben sizi kör edeyim. Ben yoruldum şimdi. Bak bak. Bak. Bak sağ sol yapıyor. Yakacağım lan seni. Aa, almadı ya. Geber lan. Allah. İyi ki de yanmadım. Yukarıda mı lan o? Ben yukarıda birisini gördüm düşerken. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Öldüm mü lan? Lan ne oldu? Oldu. Çok kasıyor ya oyunlar. Kazandık anti terörist. Biz anti terörist. Selam, ben geldim. Molotov kardeş. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Aha öldü benim takım arkadaşlar. Yakacağım sizi. Bum. Bakayım. Ölsene lan. Yanıyorsun o kadar. Yanıyorsun Fuat abi. Vur vur. Allah belanı. Ah be. Bir tutturamıyorum ki ben de. Bu öldürdü beni. Pompik. Pompik şov yaptı bana. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Bundan daha gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve beğenin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.